Oldu o da. İlk maçta da oynatmıştı.
Hele.
Anneciğim çok mu güzelmiş patates? Nam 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 mı? Çok mu güzel? Ha? Çok güzel. Çok mu seviyorsun? Çok seviyorsun.
Lovren. Mandzukic. Perisic sıyrılamıyor.
<laughs>
Salvio. Tagliafico.
Nam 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 de.
Caballero.
Bir daha koyayım mı?
Nam nam nam. Bir onu yesin.
Vrsaljko alamadı önüne.
Nam nam nam.
Yedi.
Agüero.
Çok güzelmiş.
Acuna.
Oh ne güzel yiyor benim oğlum.
Agüero. Ceza alanı tehlikeli geldi Arjantin. Arka direkte orada Messi de var ama
Ne?
Strinic girdi araya.
Babası.
Efendim?
Teşekkür mü ediyorsun babana patates için?
Oğlum patates mi yiyorsun sen? Emir sen patates mi yiyorsun?
Hem de nasıl güzel yiyor, nasıl güzel yiyor oğlum.
Aferin yakışıklı oğlum benim. Ha, gözlerine parlaklık gelmiş ha, uyanmışsın.
Çok güzel olmuş ha.
Evet çok akıllı oğlumsun.
Bir daha mı?
Evet hadi bir tane daha ver Berkay abisi.
Hoppa.
Uyuyacağım mı lan? Biraz uyuyacağım mı?
Bu görüntüyü çok fazla gördük şu ana kadar.
E bu ne? Aferin.
Irvato
Oo.
Ham.
iki kale önünde.